Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni gelen ani ölüm etkinliğinde on galibiyet alanlara özel bir emoji veriliyor. Etkinliğin olayı basit. Maç uzatmalarda başlıyor ve ilk tacı alan maçı kazanıyor. Burada zaten etkinliğin üstüne bastığınız zaman anlatıyor diye biliyorum. Yanlış yere bastık sanırım. Şurada ünlem olana basacaksınız. İngilizce yazmış gerizekalılar dil Türkçe olmasına rağmen. First crown takes the win, three losses and you're out. Yani diyor ki hızlıca tacı alan kazanır, üç yenilgide siktir olur gidersin. Ha, unutmadan söyleyeyim, bir de orada İngilizce şey yazıyor. Videoya geçmeden önce beğeni atmayı unutmayalım. Eğer beğenileri de attıysak artık ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk, adama bol şans diyelim. Arkadan bir buz büyücü bırakalım. Şu anlık zehri kullanmayacağım. Arkadan bir de cadı bıraksak. Hızlı oynamamız lazım bu arada. Bir iskeletler. Tamam, sonrasında bir goblin kulübesi şöyle. Barbar valini atalım. En azından fişekçiyi gebertelim. Cadı orada zaten güzel bir savunma yapmaya devam edecek. Sonrasında sağlam bir mezarlık hata yapabiliriz. Bu arada bu desteği özellikle seçtim arkadaşlar. yüzde yetmiş yedi mi ne kazandırma oranı var bu etkinlikte. Yani çok sağlam bir deste. Hatta etkinliğin en sağlam destesi diyebiliriz. Şu anlık zehri kullanmaya gerek var mı? Gerek yok. Arkadan bir cadı bırakalım evrimli. Böylesi daha iyi. Tamam. Normal cadıya çok güvenmiyorum çünkü. O yüzden burada atağı daha fazla desteklemek istemedim. Adamın fişekçisini de öldürmüşüz yalnız. O güzel oldu. Gerçi cadı hala yaşıyor olan orada. İş yapmaz falan dedik. O kadar da bayağı iş yaptı. Sağlam bir mezarlık atağına gidip belki şu an bile işini bitirebiliriz aslında. Evrimli cadı da orada can depolayacak. İskeletlerin ölmesiyle beraber. Devam. Ayrıyeten bir buz büyücü daha falan atsak mı diyeceğim de yok. Evrimli iskeletler orada çoğalacak ya çünkü. Fena savunmadı ama gene de güzel hasar verdik. Güzel bir üstünlüğümüz var şu anlık. Şöyle tekrardan bir zehir. Birazdan merak etmeyin, fişekçi geberecek. Gayet güzel. Sonrasında bir atak yapalım. Hemen bir mezarlık daha çevirmemiz lazım. Yalnız zehir dönsün diye şöyle bir barbar varili. Tamam. Sonrasında bir iskeletler. Sol tarafı zaten alamaz. Sadece iskeletlerle bile rahat bir savunma yapabiliriz. Sağ tarafı artık aldık. İyi oyundu diyelim. Adam burada daha fazla savunma yapamayacak. Tamamdır, artık ikinci rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. İlk maç çok kısa sürdü. Umarım yine böyle rahat kazanırız. Mezarlığı bırakalım. Nasıl olsa iki x'te olduğumuz için zaten hızlıca iksirimiz dönecek. Şimdi sol taraftan şimdilik bir cadı bıraksak. Sağdan da sağlam gelecek piç yalnız. Soldan biraz hasar verdik de iyi bir kart biriktirebilir orada. Şuradan bir goblin kulübesi bırakalım. İlk önce şuna vurur mu iskeleti? Güzel. Sonrasında bir buz büyücü. Şuradan bir şövalye bırakalım. Sonrasında bir barbar varili. Tamam, devam. Şunu birazcık oyalayalım orada. Sıkıntı yok. Buz büyücümüz hala yaşıyor. Şuradan bir iskeletler. Şu gebersin artık. Cadı ölecek mi acaba, ona bakıyorum bir yandan da. Ya ölmese de bize faydası kalmayacak artık zaten. Sağ taraftan bir cadı bırakalım. Sonrasında sağdan bir mezarlık daha atsak. Soldaki cadı işimize yaramaz ama sağdan bakalım. Soldan neden beş iksir harcadı acaba? Çok geri zekalıca davrandı orada. Mega attı ama bu sefer sağlam hasar vereceğiz kuleye. Hatta maç gidici şu an adam için. Sağ taraftan bir buz büyücü. Soldan bir barbar varili yetiştirsek daha mantıklı. Tamam. Cadıyı zaten koruyamazdık. Şuradan bir şövalye bırakalım. Sonra arkaya doğru bir iskeletler. Tekrardan bir cadı bıraksak. Mega şövalyeyi kuleye kadar kitlemeyi deneyecek ama maçı erkenden bitirmek için sağlam bir mezarlık hata daha yapacağım hemen.
Şansımızı deneyelim mi şöyle mezarlıkla beraber? Sonrasında bir barbar varili. Zehri birkaç defa daha dönebiliriz. Sıkıntı yok. Bir varil de bıraktım. Şimdilik böyle bir tokmak emojisi atalım. Bence maç gitti adamın ama yok, artık savunma yapamaz buradan. Gitti zaten. İyi oyundu diyelim. Tamamdır, artık üçüncü rakibi de bulduk. El Patron geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Hemen bir atak yapsak mı? Bir Goblin kulübesi koyup savunmaya mı yatsak? İlk önce bir savunmayla başlayalım ya. Adamın destesini bilmeden sağlam bir atak yapamayız. Örnek veriyorum, mezarlık atarız, yaşlı cadı atar falan, sıkıntıya düşeriz ondan sonra. Adam oynamıyor mu acaba? Bir deneyelim şansımız ya. Nasıl olsa iki x'te başladık ya. Yok, oynuyormuşmuş. E neyi bekledim bu kadar? Şöyle bir zehir bırakalım. Birazdan Elektro da öne gelecek zaten. Güzel, oduncu da iyi hasar yedi de. Elektro hadi be. Tamam, bravo diyor. Teşekkürler diyelim. Zehri önden attık ya, ondan böyle diyor. Birazdan domalttığımda domarım bravo dersin ama. Şöyle bir goblin kulübesi. Sonrasında bir iskelet. Sıkıntı yok. Ayrıyeten bir cadı bıraksak. Buz büyücü birazdan iş yapar. Güzel. Bir varil atalım da arkadaki iki üç iskeleti de öldürürüz en azından. Balon vurdu mu? <laughs> Oy, ucu ucuna vurmadı. Adam ne sinir olmuştur. Bir şövalye bırakalım. Sonuçta cadı yaşamaya devam ediyor. Oo, bravo diyelim. Atıcı da var. Dondurma da var. Bu adamın destesinde. Arkadan bir buz büyücü bırakalım. Yine sağlam bir atak yapmayı deneyecek burada. Şimdilik bir goblin kulübesi bir tık arkadan atsak. Tamam. Sol taraftan bir evrimli cadı. Sonrasında şuna bir barbar varili atalım. Atıcıyı daha rahat keselim. Güzel. En azından buz büyücüyü de korumuş olduk. Şuradan bir zehir atacağım bu sefer. Sonrasında bir buz büyücü atsak. Tamam. Dondurmaya güveniyor ama dönüşünde içinden geçeceğim bunun, rahat olun. Balon ikinciyi vurmazsa sıkıntı yok benim için ki vurmadı. Sağ taraftan bir şövalye. Mezarlığı sağdan atalım. Atıcıyı evet soldan elinden çıkartacağı belliydi. Çünkü enayi bir oyuncu zaten. Bunun zekası falan yok neyse ki. Şövalye mezarlığı çok iyi tanklayacak burada. Cadıyı iyi ittirdi aslında. Cadıyı şöyle birazcık daha koruyalım. Sağdan atak yapmasın hep. Tamam, devam. İkinci cadıyı atsak aslında. Teşekkürler diyelim. Yalnız güzel hamle yaptığımızda da adam bravo diye. Hoşuma gitti. Şöyle bir zehir bırakalım. Bunu daha rahat keselim burada. Sağ tarafı savunmayacağım. Adam bir balon atağına gelmeden bizim bir şeyler yapmamız lazım ama. Soldan bir buz büyücü. Evet, gireceği belliydi çünkü. Bir goblin kulübesi. Sonrasında iskeletler. Tamam, dondurma geldikten sonra bir barbar varili. Şöyle bir barbar varili bırakalım. Sonrasında bir şövalye de atsak. Tamam, başka bir şey atmaya gerek yok balona. İyi oyun diyelim. Artık domalttım seni hocam ben. Yani buradan seni kimse kurtaramaz artık. Şöyle bir mezarlık. Cadıyı bilerek en önden atmadım. Doğrudan rahat kesemesin diye. Şöyle bir zehir. Devam. Bir beş yüz hasar vururuz en az diye tahmin ediyorum ama daha da fazla vurursak daha iyi olur. Çok güzel vurduk. Devam, devam, devam. Tekrar. Şöyle ortalı bir buz büyücü. Tekrar bir mezarlık. Sıkıntı yok. Ondan sonra bir goblin kulübesi. Şöyle bir barbar varili. Bence aldık artık, maçı bitirdik ama şöyle bir iskeletler bırakalım. Bir buz büyücüsü aldık mı? Aldık. İyi oyundu diyelim.
Bu maçla beraber bir maç daha kazandığımızda artık on galibiyet olacağız ve oradaki emojiyi alacağız. Cadıyı bıraktım bir yandan evrim dönsün diye. Destemiz hızlı bir deste bu arada, rahat oynayacağım. Arkadan bir buz büyücü. Zehir hızlı dönsün. Şöyle Tesla ile beraber atalım. Ondan sonra bir barbar varili de bırakalım. Cadıyı o kadar rahat kesemesin. Cadı orada biraz iş yapsın diye uğraşıyorum. Acaba bu da mı balon destesi oynuyor? Cadı oradan kuleye vurdu yalnız iki tane galiba. Şöyle buz büyücüyü biraz korusak. Tamam, bu sefer evrimli cadıyı atmamız lazım artık. Buz büyücüyü istesem iskeletlerle falan korumaya devam ederim de oduncusu öldüğü zaman orada öfkeyle beraber iskeletler de ölürdü. Buz büyücüyü yine de koruduk bu arada. Sağdan şöyle bir mezarlık. Oraya mutlaka bir iki kart daha atar. Şöyle bir zehir. Tamam, cadının canı da fullendi. Başka bir şey atmayalım ya. Mega şövalyesi falan vardır. Ondan sonra Barzo bir atak yapar, boku yeriz. O kadar risk almayalım. İyi oyun deyip birazcık adamı kışkırtmaya başlasak şimdi. Bir buz büyücü bıraktım. Tamam, sonrasında şöyle bir şövalye. Bir barbar valini erkenden atalım. Güzel. Bravo diyelim. Neden dondurma attı acaba? Belli ki balon oynuyor dondurması olduğuna göre ama. Şöyle bir cadı bıraksak tekrardan sağlam bir atak yapabilmek için. Buz büyücümüz öldü. Olsun, sıkıntı yok. Şuradan bir goblin kulübesi artı iskeletler. Buz büyücü rahat dönsün diye uğraşıyorum. Tamam. Başka bir şey atmaya bile gerek yok. Var mı? Sağdan aldık zaten. <laughs> İyi oyundu diyelim. Tamamdır, artık son rakibimizi de bulup artık emojimizi alacağız. Son rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Bu arada arkadaşlar o on galibiyet emojisi o kadar bir şeye benzemiyor aslında ama oğlum herkes mi bu desteği oynuyor lan? Bak bu sefer kötü yakalandık ya. Bir cadı bırakalım. Umarım bunda yoktur şey. Umarım dondurması yoktur. Şöyle bir iskeletler falan bırakalım. Buz büyücüyü atabiliriz. Gene de atalım. Bir tane bile vurmasın diye uğraşıyorum. Çok güzel, bir tane bile vurdurtmadık. Sağdan güzel gidiyor şövalyeyle iskeletler ama evet pek iş yapmayacak açıkçası. Şimdi soldan tekrardan bir oduncu balon hata yapabilir. O yüzden bizim ona göre davranmamız lazım. Bir şövalye. Sağdan güzel hasar verdik. Bir mezarlık hata yapsak sonra savunma yapabilir miyiz şüpheli. Şöyle bir zehri önden atalım. Oraya kart geleceği belli zaten. Tamam, sonrasında bir evrimli cadı. Sıkıntı yok. Şöyle bir goblin kulübesi. Tek beni korkutan şey bunda dondurma olabilir işte. Ona dikkat etmemiz lazım bizim de. Ateş ruhunu neden o kadar kötü kullandı acaba? Sağdan bir varil. Gerçi mezarlığa atmayalım ya. Dur bakayım. Mezarlığa atacağımızı tahmin edip belki ona göre oynar diyecektim de adam enayi değil, düzgün oynuyor. Şöyle bir iskeletler. Sağ taraftan bu sefer girsem mi? Bir buz büyücü, sonrasında şövalye. Şöyle bir goblin kulübesi. Bu sefer yakın atmazsak balon kuleyi görecekti. Mecbur böyle oynadım. Hemen bir varil. Şunun şampiyon kartını öldürelim. Eyvah eyvah. Balon gene de vuracaksın mı? Vurmuyor. Lan buz büyücü hadi be abi, çözül artık. <laughs> Yok yok, bizim buz büyücü bilerek vurdurdu bu arada. Ben neyse ki onu gördüm orada. Arkadan bir cadı bırakalım. Hani bu kadar bu dondurma yarım saatlik miydi mesela? Hani nedir bu böyle? Anlatabiliyor muyum? Bir şövalye. Tamam, hemen şöyle bir zehir. Şampiyon kartla birlikte. Sonrasında bir buz büyücü. Kulübeye atmadan ilk savunmayı yaparsak bizim için daha da rahatlar savunma. Sonrasında bir iskeletler de bırakalım.
Şunu tamam, ona başka bir şey atmaya gerek yok. Tekrar bir cadı bıraksak. Sonrasında bir varil. Şimdi bir de mez lan mezarlığı bir tık sağla attık eyvah. Neyse ki evrimli iskeletleri adam güzel attı da ana kuleyi açmayacağız. Gerçi evrimli iskeletler çok çoğalmasın diye bir tık sollu bir zehir bıraktım. Tamam, güzel. Ne kadar hasar vereceğimiz burada çok önemli. İki tane cadı var aslında ama Allah'tan orada yaptığımız hatayı adam değerlendiremedi. Evrimli iskeletlere bir tık soldan atsa biz boku yemiştik zaten. Hemen bir balon hata gelebilir. Cadı bıraktım o yüzden. Tamam, soldan bir şövalye. Şampiyon kartı atacağını biliyordum da bir mezarlık bırakalım. Ona yapacak bir şey yok. Şöyle bir zehir de bıraksak. Tamam, oduncu gelecek, bir iskeletler. Yani hasarda en azından adamı artık yakaladık. İyi tarafından bakmak lazım. Sonrasında bir cadı. Köprüyü sadece balon geçsin diye önden bir şövalye bıraktım. Tamam, sonrasında bir goblin kulübesi. Tekrar bir buz büyücü. Nereyi dondurabilir ki en fazla? Tamam, şimdi tekrardan şöyle bir mezarlık bırakalım. Bir kere hata yaptım diye mezarlığı atarken artık korkuyorum böyle psikolojik hata <laughs> yapacakmışım gibi. Tamam tamam, iyi oynadık burada. Durumu toparladık. Şimdi tekrardan bir barbar varili atsak işimize yarar mutlaka. Evrimli iskelet. Tamam, cadı onları öldürdü. Güzel. Tekrar bir mezarlık hata yapalım ama ilk önce savunmayı garantilesek sanki daha iyi olabilir. Şuradan bir iskeletler bırakalım. Tamam, sonrasında şöyle bir goblin kulübesi. Bir barbar varili. Şimdi şuradan bir cadı. Dondurma atarsa buz büyücümüzü de döndürdük artık. Güzel, şampiyon kartını da öldürdük. Aslında çok güzel oynadık burayı be. Şuradan bir şövalye artı buz büyücü. Yalnız buz büyücüler beklediğime göre çok daha iyi iş yapıyor. Şur- şuradan bir iskelet. Tamam, sonrasında bir cadı. Dondurma gelebilir diye. Sağ tarafı neredeyse almışız. İyi oyun diyelim hocam. Artık bence sal buradan. Hala sen de neden oynuyorsun onu da anlamıyorum. Uy, cadıya bak orada. Evrimli iskeletlere tak attı. Hemen bir mezarlık artı zehir. İyi oyun diyelim. Adam güzel direndi. Evet arkadaşlar, burada şimdi emojiyi alacağız. Emoji bir anlam ifade etmiyor benim anladığım kadarıyla ama bir tekrardan bakalım şuna emojilerimiz arasından. Şuradan en yeniye bastığımız zaman en üste çıkması gerekmiyor muydu emojinin? Biraz aşağı inelim. Lan emoji hiç gözüme çarpmıyor ya. Kör gibi hissetmeye başladım. Heh, buldum. Bu mu? Yani emoji bir anlam ifade etmiyor dedim de hiçbir anlam <laughs> ifade etmiyor bu arada. Hiçbir olayı yok. Evet arkadaşlar, video kısa oldu deyip sövmeyin diye bir maç daha atayım dedim. Adama bol şans diyelim. Aynı zamanda şu emojiyi de kullanalım, bakalım adamın tepkisi ne olacak. Evet, attığımız emoji hiç siklemedi. Çok normal. Ben olsam ben de umursamazdım yani. Hiçbir anlam ifade etmiyor çünkü. Soldan sadece bir mızraklı goblin bıraksak. Sağ tarafa şu anlık bir şey atmayacağım. Kart gelmezse. Eyvah. Hemen bir tomruk atalım fazla hasar yemeden oradan. Fazla hasar yememiş halimiz de bu. Şöyle bir Dart Goblin köprüden bassak iki üç tane vurdurursa eğer bizim için müthiş olur. Vurduracak mı? Nasıl bir deste oynuyorsun sen ya? Şuradan bir buz ruhu bırakalım. Tamam. Ondan sonra biraz gitsin. Şöyle bir duvar yıkıcı bıraksak kuleye bir tane roket atabilir. Ona yapacak bir şey yok.
Güzel. En azından güzel oyaladık. İyi bari kule artık öldürdü. Sağ taraftan bir mızraklı goblin bıraksak. Elektroyu atarsa bizim için iyi olur. Atacan mı? Yok. Öfke attı bu sefer de. Sağdan bir şüpheli çalı bırakalım artık. Amacım elektroyu elinden çıkartması. Artık çıkartır mısın? Neyse arkadan bir Dart Goblin bırakalım. Adam olması gerektiği gibi oynuyor ya. Diyecek bir şey yok. Sağ taraftan bir ateş ruhu. Soldan sağlam bir şekilde girelim. Boss haydut artı duvar yıkıcıyla beraber. Tamam zaten sağdan hasar yiyebiliriz. Bizim için o kadar önemli değil. Roketçi orada roketi tutturamaz. Gayet iyi. Şimdi bir özellik bassak. Sonrasında bir buz ruhu falan roketi boşa atsın diyor o da. Güzel. Bu roketçi kartın ne kadar enayi olduğunu bildiğim için onu orada kandırmayı başardım. Sol taraftan bir mızraklı goblin, yandan adama toksik emojiler atıyorlar bu arada. Soldan bir ateş ruhu daha atalım. Adamda gereken her kart var bu arada. Bunu nasıl yeneceğiz bilmiyorum ama bir de bu destede kulübe birliği falan da yok. Oynaması zor bir deste tercih ettik. Goblin lanetini yine elinden çıkartırsa bizim için iyi olur. Tamam, en azından atakta kullanmıyor da savunmada kullanıyor. Bizim için bir sıkıntı yok burada. Şöyle bir boss haydut. Oo tamam, devam devam devam. Goblin makinesini yetiştirse bile en azından Pekka'nın arkasından atamayacak. Her şey çok güzel şu an bizim için. Teröristleri de kilitledik orada. Okları yetiştirdi be. Yani yetiştiremese daha iyiydi. Oraya bir e, şey gelirse, dev goblin gelirse çok sıkıntı yaşarız. Şimdi sol taraftan bir şüpheli çalı bırakmaya başlayalım. Şöyle bir Dart Goblin'i de atalım. Devam. Buradan bir ateş ruhu. Sonrasında bir buz ruhu falan da bıraksak. Bir mızraklı goblin. Tamam. Büyü gelebilir diye bir tomruk zaten atacaktım. Sıkıntı yok. Yani gene de çok hasar yedik be. Ama öl artık dev goblin. Dev hayvan. Öl artık. Tamam şöyle bir dart. Yapacak bir şey yok. Sonrasında bir ateş ruhu. Sağdan bir şüpheli çalı bırakalım. Dart Goblin orada biraz iş yapacak. Bir buz ruhu. Evrimli dart atalım da atağını destekleyemesin. Yani P K'yı destekleyemesin daha doğrusu. Tamam orada zaten zehirin etkisiyle beraber bayağı bir şeyler yaparız. Şuradan bir mızraklı goblin. Özellik basarsa, goblin laneti basarsa ona göre oynarız orayı. Tamam devam. Bir duvar yıkıcı bıraksak. Şanssızlık. Adam kesinlikle iyi oynamıyor yemin ederim. Tamam şöyle zamanında bir tomruk atalım. Gayet iyi. Boss haydut biraz daha yaşayacak. Dart Goblin atsak da birazdan roketi düzgün tutturur bu orospu çocuğu ama ilk önce roketi biraz boşa atsın. Bir ateş ruhu, ondan sonra bir buz ruhu. Güzel. Sonrasında bir boss haydut. Tamam Pekka'yı geriden çıkması bir hataydı. Değerlendirmeyi deneyelim. Gene roketçiyi yetiştirecek muhtemelen de. Hadi artık. Lan hadi be şampiyon, hadi be. Atladın mı? İyi oyundu diyelim. Şükürler olsun yani. Ne kadar zor bir maçtı be. Bu arada biz emojiyi kullanmak için maç atmıştık da onu unuttuk. Zaten bir anlam ifade etmediği için o kadar da önemli değil. Bunu kullanmasak da olur. Evet arkadaşlar, unutmadan söyleyeyim, oyun yeni ödüller getirmiş. Şuraya bastığınız zaman buradan joker kartları toplayabilirsiniz. Onun dışında asıl konumuz, videonun konusu bu emojiydi. Yani söylenecek çok bir söz yok. Diğer emojilere baktığınız zaman zaten bu emoji çok pasif kalıyor ama en azından böyle fazladan hesabımızda bir emoji bulunmuş olsun. Kâr kârdır diyelim. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.